Evet dostlar, şimdi sera içerisindeki salatalığa nasıl bakım yapıyoruz bundan biraz bahsedeyim size. Şu görmüş olduğunuz bıyıklara ihtiyacımız yok. Bunları dip kısmından makasla kesiyoruz. Bu görmüş olduğunuz koltukları buradan çıkarıyoruz. Bakın burada göstereyim. Şurada bir koltuk var ve seranın diğer tarafına doğru uzamış. Bunu ne yapacağız? Şu uç kısımdan bir bakalım burada kaç tane meyve var. Şu gördüğünüz gibi bir meyve oluşmuş burada. Burada iki tane meyve izin verip buradan e, keseceğiz uç sürgününü. Buradan uzamasına izin vermeyeceğiz. Bütün gücü yukarıya vereceğiz. Artık e, yerden değil de yukarıdaki koltuklardan devam etmesini sağlayacağız. Bir iki meyve bırakıp uç sürgünlerini kesiyoruz. Bu önemli. Çünkü bu yere değen yapraklar yerde e, sulama yaptığımız zaman buradaki e, topraktan gelen hastalıklardan etkilenip tüm sera içerisini sarabiliyor. Biz bu yüzden burada bir iki tane meyve bırakıp meyveleri hasat ettikten sonra bu koltukları buradan çıkarıyoruz ve ayrıca şu görmüş olduğunuz bıyıkları buradan keseceğiz. Çünkü buna gerek yok. Biz bunu ip vasıtasıyla askıya aldık. Bıyıklara ihtiyacımız yok. Bunlar bitkinin e, gücünün bir kısmını emdiği için bu bıyıkları buradan çıkaracağız. Bakın her tarafa gidiyorlar kollar. Bunları buradan çıkarmamız lazım. Salatalığımız oldu. Görüyorsunuz. İlk meyveler biraz yamuk oluyor genelde. Bunları buradan toplayacağız. Evet.